Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Ocak ayı için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray'dan Richard Rios hamlesi. Galatasaray, Palmeiras forması giyen ve Copa America'da final oynayan Kolombiya'da Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Richard Rios için teklif yaptı. Brezilya basınında çıkan haberde Galatasaray'ın iki bin doğumlu Rios için Palmeiras'a on milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ifade edildi. Richard Rios, Mart iki bin yirmi üçte bir buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Palmeiras'a transfer oldu. Galatasaray'ın gündemine daha önce de giren yirmi dört yaşındaki oyuncu, sezon başında yapılan görüşmelerde Avrupa'ya transfer olmaya hazır olduğunu menajerine iletmişti. Brezilya temsilcisinin on sekiz milyon euro istediği Richard Rios için Sarı Kırmızılıların bonuslarla birlikte en fazla on iki milyon euroya çıkması bekleniyor. Galatasaray'dan Calabria hamlesi. Danimarka Ligi ekiplerinden Kopenhag'dan dokuz milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'a transfer olan Elias Jelert performansıyla hayal kırıklığına neden oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un fiziksel yönden de Süper Lig için oldukça yetersiz olan yirmi bir yaşındaki oyuncunun biletini kestiği öğrenildi. Devre arasında kiralanması gündeme gelen Jelert'in yerine gelecek isim de belli oldu. Galatasaray ara transfer döneminde bu bölge içinde devreye girecek. İddiaya göre Serie A devi Milan'da forma giyen Davide Calabria bu bölge için düşünülen isimlerden biri. Milan'ın altyapısında yetişen yirmi yedi yaşındaki futbolcunun sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bunu fırsat bilen yönetim Ocak ayında Milan'ın kapısını çalacak. Milan formasını toplamda iki yüz altmış bir maçta terleten Calabria dokuz gol ve yirmi bir asiste imza attı.
Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz müjdesi. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı. Galatasaray'da ve milli takımda sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda anlaşan Cimbom, oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray yönetiminin takımda sürekli olarak oynayan Barış Alper'in yıllık ücretini de yaklaşık yetmiş milyon liraya çıkaracağı öğrenildi. Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinden biri olmayı başaran Barış Alper Yılmaz, sarı kırmızılı forma altında geçen sezon tam elli beş karşılaşmada görev yaptı. Ligde sadece sarı kart cezalısı olduğu bir maçı kaçıran Barış, lig, kupa ve Avrupa'daki bu müsabakalarda yedi gol atıp on ikide asist yaptı. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, kış transfer sezonunda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid ile Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen bilgiler arasında. bir doksan birlik Hırvat golcünün takımıyla olan kontratı iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'dan Atakan Karazor hamlesi.
Galatasaray ligin devre arasında transfer bombasını patlatmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı gurbetçi yıldız Atakan Karazor'un kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Transfer çalışmalarında önceliği orta sahaya veren Galatasaray yönetimi aradığı oyuncuyu Almanya'da buldu. Okan Buruk'un Stuttgart forması giyen Atakan Karazor'u istediği belirtilirken Galatasaray'ın da kulüp ve oyuncuyla görüşmelere başladığı öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki ön libero için on milyon euro bonservis bedeli belirleyen Stuttgart'la pazarlıkların devam ettiği bildirildi. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Atakan, sezon başında da Galatasaray'ın gündemine gelmiş ancak transfer gerçekleşmemişti. Galatasaray'dan Asensio hamlesi. Galatasaray'da devre arası transfer harekatı için Fransa'ya hareket etmeye hazırlanan yönetim, Paris'te mesaiye başlayacak. Sarı Kırmızılılar Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio'yu transfer listesine aldı. Avrupa'da birlikte zafere uzanmak isteyen Galatasaray, Asensio hamlesiyle ses getirmenin planlarını yapıyor. Yıllarca Real Madrid forması giyen İspanyol oyuncu, iki bin yirmi üç yılı yaz transfer tahtasında Fransız devine imza atmıştı. on numara ve santrafor bölgesinde oynayan yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. İspanya milli takım formasıyla otuz sekiz kez boy gösteren Asensio ülkesi adına sekiz gole imza attı. Galatasaray'a Nelsson müjdesi. Sarı Kırmızılılarda iç transfer çalışmaları sürüyor. Galatasaray kadrosunda bulunan önemli isimlerle yeni sözleşmeler yaparak yıldızlarını takımda tutma konusunda ısrarcı. Gösterdiği performansla birçok takımın transfer listesine giren Victor Nelsson'la yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlayan Galatasaray, Danimarkalı futbolcuyla dört yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Galatasaraylı idarecilerin Nelsson'a zam yapacağı da gelen bilgiler arasında. üç sezondur Galatasaray'ın vazgeçilmezlerinden biri olan Nelsson, sarı kırmızılı forma altında dördüncü sezonunu geçiriyor. iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına dek sarı kırmızılılarla sözleşmesi bulunan Victor Nelsson'un güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray genç yıldızla anlaştı. Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu olan Galatasaray devre arası transfer çalışmalarına da erken başladı. Sarı Kırmızılılar flash bir ismi gündemine aldı. Galatasaray gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de gündeme gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la ön görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar Eren Dinkçi ile anlaşmış durumda. Geçtiğimiz sezonu Heidenheim'da kiralık geçiren yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Alman ekibinde otuz dört maçta forma giyip on bir gol beş asistlik performans sergiledi. Yaz transfer döneminde Freiburg'a transfer olan Eren Dinkçi santrafor hattında da forma giyebiliyor.